Yürü abi, yürümeye devam et, durma. Cengiz, sen iyi görünmüyorsun. Serdar, nereden anladın hemen? Yanıyorsun anacım sen yürümeye devam et lan sivil kaynıyor buralar. E niye burada buluşuyoruz o zaman? İşim var burada. Serdar kısa keselim senden bir şey isteyeceğim yapacak mı? Vallahi Cengiz hiçbir şey eskisi gibi değil. Hayır seni severim de. Kes tıraşı Serdar. Cengiz bak ben kazanan atlara oynarım. Ama sen hiç öyle Kazanmışa benzemiyorsun Cengiz. Doğa et kazanayım o zaman. Ben gidersem ezel gelir. Ezel seni tutar mı orada? Ben çekilirsem aradan ne yapar sence sana? Kızıma bir şey yapmayacaksın. Bizim de bir sınırımız var. Serdar ben kendimi aklamanın peşindeyim ya. Bir de Eyşan'a mı bir şey yapacağım? O kadar aptal mıyım ben? Konuşacağım sadece. Ne konuşacağım? Beraber konuşacağız Serdar. Senle ben. İkimiz eski günlerdeki gibi ha? Sen, ben, Eyşan, nasıl takım ama? Ha? İstemez misin? Dünyayı parmağımızda oynatırız yeniden. Eskisi gibi. Sen bir de diyeceğini, ben bir düşüneyim. Gerçi Sen yapmazsan hamleni düşmanın yapmak üzere A B T E